Portre çizimlerinizde yüz benziyor ama bir şeyler eksik mi görünüyor? Muhtemelen sorun tonlamada. Gelin birlikte bu sorunu çözelim. Merhabalar, ben Betül Akan. Karakalem portre çalışmalarında tonlama, yüzüme hacim kazandırmanın en etkili yoludur. Yüzün iki boyutlu görünmesini engelleyen, üç boyutlu görünümü kazandıran, derinlik ve gerçeklik hissiyatını arttıran şey tonlamadır. Bu eğitim videomuzda portrede tonlama tekniklerini adım adım öğreneceğiz. Nereden başlamalı, doğal ışıkta nasıl tonlama yapılır, yapay ışıkta nasıl tonlama yapılır, yüzün hangi bölümleri daha koyu, hangi bölümleri daha açık olmalı hepsini işleyeceğiz. Portrede tonlamaya yeni başlayanlar için sade, detaylı, adım adım anlatım içeren dolu dolu bir eğitim videosu olacak. Hadi başlayalım. Karakalem portrede tonlama yaparken 3 farklı kalemden faydalanıyorum. Bunlardan bir tanesi 2B, bir tanesi 4B, bir tanesi de 8B. Bunları aşama aşama ilk önce 2B ile, sonra 4B ile, sonra da 8B ile tonlamamı gerçekleştiriyorum. Benim elimde aynı zamanda 10B ve 12B kalemler de var. Bunlarla da genelde son dokunuşları yapıyorum. Ya da daha dramatik portreler yapacaksam, daha koyu tonlu portreler yapacaksam onlar da bu kalemlerden faydalanıyorum. 2B kalemim ile tonlamama başlıyorum. 2B kalem ile tonlamaya başlarken ilk önce nereleri tonlayacağız onlardan bir bahsetmek istiyorum. Yüzümüzde en çok ışık alan alanlar alnımız, burun ucu ve çene ucudur genelde. Bir de elmacık kemikleridir. Bu alanları olabildiğince açık tonluyorum. Göz kapakları, elmacık kemiklerinin altı, çene ve dudak birleşim alanı ve şakaklar gibi alanları da biraz daha koyu tonluyorum. 2B kalemimi aldım. Şu şakak alanlarından başlıyorum. Şu şekilde bakın kalemi olabildiğince yan tutuyorum ve kalemin bütün alanından faydalanmaya çalışıyorum. Geliyorum. Saç diplerinde hafif koyuluklar ile başlıyorum tonlamama. Şu an elimde 2B kalem var. Koyup vereceğim alanları 2B kalemim ile yerlerini belirliyorum. Burnun dış hatlarını çok fazla çizmiyoruz. Burnu çok çizdiğimizde büyük bir burun ortaya çıkıyor. Sadece tonlama ile burnu ortaya çıkartıyoruz. Şu an sadece ilk tonu atıyorum. Yine burada alın kısmına birazcık gireceğim. Çünkü zaten diğer kalemler ile koyu tonlamalar yapacağım. Bakın şu elmacık kemiğimizin hemen alt kısmında biraz daha bastırıyorum. Ve buradan koyudan açığa doğru bir geliş yapıyorum. Koyu başladım, açığa doğru geldim. Aynı şeyi burada da yapıyorum. Göz kapağının şu kısımlarını daha koyu veriyorum. Burnun yanını daha koyu veriyorum ve şu orta alana doğru açarak gidiyorum. Elmacık kemiklerine hafif dokunuyorum. 2B kalemim ile yüzün neredeyse her yerini dokunacağım aslında. Sadece bazı alanlarda biraz daha bastıracağım. Bazı alanlarda daha açık bırakacağım. Şu alan daha aydınlık bir alandır gözümüzde. Göz kapağımız koyu.
Göz altına çok fazla girmiyorum. Girdiğimiz zaman çünkü çok yorgun bir görüntü veriyoruz bu sefer. Daha önceki videolarımızda portre çizimini anlatmıştık. Onun linkini de açıklama kısmına bırakacağım. İlk önce portreyi çizersiniz güzelce, bütün oran oranlara dikkat ederek daha sonra tonlama aşamasına geçersiniz. Ben vakit kaybetmemek için portreyi önceden çizmiştim. Sadece tonlama kısmını gösteriyorum bu videomuzda. Yine burada şakaktan başlıyorum, bastırıyorum. Hafif elimi kaldırarak göz kapağına doğru geliyorum. Dediğim gibi şu alanı açık bırakacağım. O yüzden orada çok bastırmıyorum. Yine elmacık kemiklerini de çok bastırmıyorum. Dairesel hareketler ile tonlamamı veriyorum. Elmacık kemiklerinin alt kısmında bastırmaya başlıyorum hafiften. Bakın bastırıyorum ve elimi yavaşça kaldırarak doğal bir geçiş elde ediyorum. Yine burun kenarlarından, şu alanlardan hafif tonlamalar yapıyorum. Burada dikkat edeceğimiz en önemli şeylerden bir tanesi yüzün aslında kaslarının yönleri. Burada bakın aşağı doğru direkt dikey iniyorum. Burada hafif çapraz gidiyorum. Burada şu alanı daha çapraz geliyorum. Burada yüzümüzü birazcık tanımamız gerekiyor. Kasları tanımamız gerekiyor. Dudağın şu alt kısmından biraz koyu veriyorum. Çene ve dudağın birleşim alanını koyu giriyorum. Ama çenenin uç kısmına doğru çok bastırmıyorum. Yine aynı eylemi burada da yapıyorum. Şuralar biraz daha koyu. Böylece dudağın çizgisini de belirlemiş oluyoruz. Çene hattımda da sadece şurada bakın. Portre çalışmalarında kara kalem tonlamalar yaparken yüzünüzü inceleyin. Yüzünüze farklı alanlardan ışıklar tutun, farklı yönlerden ışıklar tutun. Nereler gölgede kalıyor, hangi kısımlar daha net parlıyor, bunların hepsini gözlemlemeniz gerekiyor. Şu bölgeyi koyu veriyorum. Burun ucunu netleştiriyorum. Hiç çizgilerle yapmadım. Çok ince çizgiler çektim, yerlerini belirledim. Geri kalan kısmı tamamen tonlamayla yapıyorum. Burun uç kısmı daha koyu. Burunun kanatlarının olduğu kesim daha koyu. Diğer yerlere sadece şöyle hiç bastırmadan dokunuyorum. Dediğim gibi 2B kalemim ile şu an sadece gölgelerimin yerlerini ve yüze ton katma işlemini yapıyorum. Şakaklardan geliyorum alnına doğru bırakıyorum. Saç diplerinden geliyorum, açık bırakıyorum, biraz bastırıyorum. Bakın her yönde kalemimi değiştiriyorum yönünü. Yüzün hatlarına uygun bir şekilde tonlama yapıyorum. Yüz hattımdaki ilk kat tonlamamı tamamladım. Şimdi geliyorum boyun bölgesine. Boyun bölgesinde şu alandan hafif koyu bir şekilde başlayıp ortaya doğru bıraktım. Şu kısmı kalemimin ucuyla netleştiriyorum. Burada en koyu alanımız çenenin gölgesine düşen alan. Yani şu kısmı daha koyu veriyorum.
Şurayı açık bırakıyorum. Bastırıyorum hafif ve elimi kaldırmaya başlıyorum. Yine şu alanı netleştiriyorum gölgeyle. Burası daha koyu, çenenin gölgesi düştüğü için diğer alanlar daha açık. Kıyafetine geldiğimizde şurada bir netleştirme yapıyorum. İçeride kalan alan daha koyu. Dışarıya da çok hafif bir tonlama katacağım. Biraz koyu bir ton yapacağım bunu. Diğer kalemlerim ile de netleştiririm. Şimdi göz kısımlarına geliyorum. Gözün şu beyaz kısmına çok hafif dokunuyorum. Yine her yeri ben beyaz bırakmayacağım çünkü. Göz pınarını biraz daha koyu tonluyorum. Göze geldiğimizde gözü yukarıdan daha koyu veriyorum. Aşağıya geldikçe açıyorum. Çünkü kirpiklerimiz gözün üst kısmını daha koyu görünmesine sebep oluyor. Kirpiklerimiz ve göz kapaklarımız. Göz bebeğini daha koyu veriyorum. Daha sonra silgilerimle aydınlık vereceğim kısımları da belirlemesini yapacağım. Koyu geliyorum. Aşağıya geldikçe açıyorum. Göz bebeğini de koyu verdim. Kulaklara geldiğimizde kulakların en aydınlık kısmı şu alanlar. Buraya çok dokunmuyorum. Şuradaki kısmı daha koyu veriyorum. Çünkü gölgede kalıyor. Yine aynı şekilde şurası daha koyu. Şuraya da hafif dokunuş yapıyorum. Hiçbir alanı ben beyaz bırakmıyorum. Sonrasında beyaz bırakmak istediğim yerleri zaten silgim ile temizleyerek yapacağım. Bunun için de ince uçlu silgiler kullanıyoruz. Aynı eylemi bu tarafa da yapıyorum. Kulağın şu kısmı daha aydınlık, bu kısmı daha koyu. Şuraya çok hafif bir dokunuş veriyorum. Kulağın alt kısmını da birazcık koyulaştırıyorum. Kaşlara çok hafif bir çizgisel dokunuş atmıştım. Şimdi altını gölgelendiriyorum. Yine 6B veya 8B ile telleri vurgulayacağım. Evet, kaşların tonlamasını da yaptıktan sonra saçlara geliyoruz. Şimdi daha önceki videolarımda saçlarla ilgili tonlamalar göstermiştim. Eğer çalışmamız realistik bir çalışma olacaksa daha detaylı bir saç girebilirsiniz. Ama ben burada yüzeysel bir çalışma yapacağım. Sadece vurgulamak istiyorum saç kısmını diyorsak ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bakın kulakların altından koyu başlıyorum. Ortaya doğru geldiğimde artık elimi hafifçe kaldırıyorum. Saçın yönüne doğru geldim. Çünkü bu alana ışık daha fazla vuruyor. Kulaklarımızın arkasında kaldığı kısma daha az vuruyor. Geldim şu alanları biraz netleştiriyorum tenden ayırmak için. Saç diplerimiz daha koyu.
Geliyorum, hafifçe elimi kaldırmaya başlıyorum. Aynı şeyi bu tarafta da yapıyorum. Kulak arkası koyu geliyor. Buralarda açık bırakıyorum birazcık. Saç diplerine geldiğimde tekrar koyu veriyorum. Yine burada saç tellerini 6B veya 8B kalemlerimiz ile vurgulayacağız. Şu an sadece ton atıyorum resmime. Son olarak dudaklara da şu şekilde birazcık alt ton geçiyorum. Sonrasında da tonlamasını yapacağım. 2B kalemim ile genel tonlamamı yaptıktan sonra 4B kalemime geçiyorum. Şimdi daha koyu olan alanları birazcık daha ön plana çıkarmaya başlıyorum yavaş yavaş. Buna göz kapaklarımdan başlıyorum. Bakın bu kısımlar daha koyu görünecek. O yüzden buraları biraz daha netleştiriyorum. Göz kapaklarımın tam çizgilerini vurguluyorum. Şu kısımlara biraz daha koyuluk veriyorum. Göz altındaki detaylara giriyorum artık. Bu kalemimi daha bakın uçtan tutuyorum. Çünkü detaylar vererek çalışıyorum. Diğer kalemimde sadece tonlama yaptığım için sap kısmına yakın bir yerden tutuyordum ve hiç bastırmıyordum. Ama burada artık ince ince detaylara başlayacağım. O yüzden kalem pozisyonunda tutabiliriz burada. Kaşlara çok seyrek seyrek teller atıyorum. Göz kapağının altına şu şekilde tonlamalar veriyorum. En sonunda da kirpikleri koyu bir kalemle ekleyeceğim. O yüzden o kısımları bırakıyorum. Burunun şu kısımları daha koyu. Elimi bazen bastırıyorum, bazen de hemen kaldırıyorum. Burun delikleri artık daha koyu ama her yerini boyamıyorum. Bakın burnun en dip noktasından hafif açarak geliyorum. Her yerine eğer boyar gibi yaparsam çok koyu bir görüntü elde etmiş olurum. Burun ucu daha koyu. Gölgede kalıyor çünkü. Şu üst kısmı daha açık bırakacağız. Burunun kanatlarının kenarlarını koyu veriyorum. Şuradaki burun deliğimizi de netleştirelim. Bakın koyu veriyorum. Üstten alta doğru geldikçe açıyorum bunu. Buradaki göz kapağımıza da başlayalım koyulaştırmaya. Şu kısımları biraz daha fazla bastırıyorum. Yine göz altına birazcık gölgeler veriyorum. Şimdi kalemimi daha fazla bastırarak şu göz kalemi çektiğimiz bölgeyi birazcık netleştiriyorum. Burada da aynı şekilde göz hattını ortaya çıkartıyorum. Göz bebeğini de netleştiriyorum burada. Şimdi kalemimle şu alanları birazcık netleştiriyorum. Çok bastırmıyorum. Kesişim noktalarında biraz daha vurguluyorum. Elimi çekiyorum. Bakın şurası bir kesişim noktası. Burada vurguladım. Çenenin ucunu netleştiriyorum hafiften. Aynı şeyi buraya da geliyorum.
Gözün üst kısmını biraz daha koyu veriyorum. Alt kısma çok dokunmuyorum. Burada da aynı şeyi yapıyorum. Gözün üst kısmını biraz daha koyu, alt kısmına çok hafif dokunuyorum. Şu alanları çok küçük dokunuşlar ile birazcık gölgelendiriyorum. Şakaklarda birazcık koyuluk vermeye başlıyorum. Nereye kadar? Göz bitimine kadar. Bakın geniş başlıyorum, daraltıyorum ve şurayla birleştiriyorum. Bu alana girmiyorum çünkü burası elmacık kemiğimiz daha aydınlık. Şurada koyu verdim. Geldim şöyle göz kapağımda hafif koyuluğu devam ettiriyorum. Aynı eylemi burada da yapıyorum. Şu alanı biraz daha koyulaştırıyorum. Ve bu alana çok girmeden bırakıyorum. Burada da yapacağım aynısını. Koyu geliyorum, bastırıyorum artık kalemimi burada. Ve yavaşça bırakıyorum. Artık kalemi tekrardan sapından tutuyorum ve koyulaştırmak istediğim bölgelerde kalemimi gezdiriyorum. Burada da şakaklara şöyle bir koyuluk yapalım. Yine şu şekilde hafif incelterek burayı tamamlıyorum. Göz kapağının üstüyle birleştiriyorum. Tonlama kısmı bu işin en keyifli kısmı bence. Oynar gibi, makyaj yapar gibi istediğim şekilde çok fazla abartmadan küçük dokunuşlar ile portremi 3 boyutlu bir hale getiriyorum. Saç diplerimi birazcık netleştiriyorum burada. Tenden ayırmam gerekiyor çünkü. Şu alanlara biraz dokunuşlar veriyorum. Yine alnın çok ortasına doğru girmiyorum. Saç diplerini sadece vurguluyorum. Şuradaki kaşa da kıl tekniği ile teller atıyorum. Boyun altına geldiğimizde yine şu kısmı biraz koyu veriyorum. Aslında 2B kalem ile vurguladığımız alanları daha da netleştiriyorum şu anda. Bakın çene kısmını koyulaştırdım. Burayı şöyle hafif dokunuşlar ile birleştiriyorum. Keskin bir hat bırakmıyorum olabildiğince. Daha doğal bir geçiş yapıyorum. Karakalem tonlama videomuzda doğal ışık ve yapay ışık arasındaki farkları görmüştük. Bu doğal ışıkta bir portre olduğu için geçişlerimi daha yumuşak yapıyorum. Çene altında şu kısma şu şekilde bir çizgi çekip bu kısmı biraz daha koyulaştırıyorum. Dudak ve çenenin birleşim alanına artık daha net bir koyuluk veriyorum. Şimdi dudak hattımızı veriyorum ve sonrasında şu alanda da şöyle bir hafif koyuluk geçip çene ucunu daha aydınlık bırakacağız. Dudaklarda şu kısımda, yani dudakların bitim alanında biraz koyuluk veriyorum. Elimi hafif kaldırıyorum. Tam ortasında tekrar netleştiriyorum. Bakın burayı komple bir çizgi halinde çizmiyorum.
Elimi kaldırdım ve tekrar buraya geldiğimde tekrar böyle hafif bastırarak koyulaştırdım. Dudak ortasını belirledikten sonra çok çizgilerle yapmayacağım. Yine tonlamalarla vurgulayacağım. Şu alanı birazcık netleştiriyorum. Dış hattına çizgi çekmiyorum. Buraya geldiğimizde yine çok net olmayan hafif çizgiler çekiyorum. Ama şu alt kısmını netleştiriyorum. Çünkü en koyu yer burası. Buradan geldiğimde buradan da şu şekilde hafif bir dokunuşla dudağın yerini netleştiriyorum. Şu kısımlara koyuluklar giriyorum. Gölgede kaldığı için. Dudakta en koyu kısım üst dudaktır. Alt dudak daha çok ışık alır. Özellikle şu bölge alt dudakta ışık alır. Üst dudakta da şu kısım ışık alır. O zaman ne yapıyoruz? Üst dudakta şuradan koyu başlayıp üste doğru kalemimizi açıyoruz. Bakın koyu başlıyorum. Bu kısım daha koyu. Ortaya geldikçe daha açık bir alan bırakıyorum. Koyu başlıyorum. Kalemimi bastırıyorum. Burada da bastırdım. Şimdi tekrardan kaldırıyorum kalemimi. Üst tarafta yaptığım bu geçişli tonlamayı altta da buradan başlıyorum. Bakın şu alt kısımda koyu tonluyorum. Ortaya geldikçe elimi hafif kaldırmaya başlıyorum. Şurada hafif bir yine koyuluk veriyorum. Dip kısımları daha koyu. Bütün açık alanı şurada bırakıyorum. Şu şekilde birazcık daha dolgun görünmesini sağlayacak hamleler de yapabiliriz. Şu ortaya hafif koyuluk verdim. Şu alanları açık bıraktım. Burunun alt kısmına geldiğimizde şu alanı daha koyu veriyorum. Şuraya doğru hafif elimi kaldırıyorum. Yine aynı şeyi burada da yapıyorum. Kıyafetini daha koyu vereceğim. Burayı sadece şu anda bu şekilde bırakıyorum. Saçlara geldiğimizde yine kulak arkalarını biraz daha netleştiriyorum. Bıraktım. Saç diplerini tekrardan netleştiriyorum. Elimi hafif kaldırıyorum tepelere doğru geldiğimde. Şöyle hafif dokunuşlar atıyorum. Saç tellerini vurgular gibi. Şu alanda yine koyuluk veriyorum. Kulak arkasında koyuluk veriyorum. Şuralara şöyle çok küçük tel gibi duran bazı ayrımlar katıyorum. 4B ile de orta tonu verdikten sonra artık 8B'ye geçiyorum ve 8B ile son dokunuşlarımı yapıyorum. Nereden başlıyorum? Şöyle göz kapaklarını bakın artık içerideymiş gibi vurgulayacağım bir koyuluğa getiriyorum. Şu alana biraz daha koyuluk veriyorum. Çok hafif. Göz pınarının yerini belirliyorum. Küçük dokunuşlar yapacağım yerleri artık 8B ile belirliyorum. Hafif hafif tonlamalar da ekliyorum. Şu alanları netleştiriyorum artık. Kaşlara bir kat daha geçiyorum. Yine bunu da kıl tekniğiyle yapıyorum.
Aynı şeyi bu tarafa da yapıyoruz. Şöyle kaşların yönünü belirliyorum. Elmacık kemiklerinin alt kısmını biraz daha koyulaştırıyorum. Çok net bir alan değil. Şurayı artık böyle küçük geçişli dokunuşlar yapıyorum. Şurayı vurguluyorum, köşelere. En çok gölge olacak yerlere dokunuyorum artık sadece 8B kalemim ile. Dudakta ne demiştik? Şu alan koyu. Ortası tekrar koyulaştırıyorum. Buraya bırakıyorum. Bakın 8B'nin etkisi ne kadar ortaya çıkıyor hemen. Bir anda resmimizi 3 boyutlu bir görünüm kazandırıyor 8B ile. O yüzden korkmayın tonlama yaparken koyu girmekten. Resminiz daha çok ön plana çıkar. Burun deliklerini koyulaştırıyorum burada. Burnun şurasına birazcık koyuluk katabiliriz. Ve aynı şeyi şurada da hafiften dokunuşlar yapabiliriz. Şakaklara dokunuyorum küçük ve birleştiriyorum. Saç diplerini artık daha net bir tonlamayla ayırıyorum tenden. Kulaklardaki koyu alanlarımızı vurguluyoruz. Saçlardaki koyu alanları vurguluyorum. Ten ve kıyafet ayrımını yapabilmek için burayı netleştiriyorum. Kalemimi olabildiğince özgür bir şekilde hareket ettiriyorum. Kolunuzu kasarsanız, elinizi kasarsanız çok özgür çizgiler ortaya çıkmaz. O yüzden kaleminizi özgürce gezdirin. Ne kadar çok pratik yaparsanız da bu özgürce gezdirme olayı o kadar çok ilerler. Pratik yapmazsanız her çiziminizde eliniz duracağı için kasılırsınız. Benimki o şekilde olmuyor dersiniz. Sebebi tamamen bolca çizim yapmamanız. Ne kadar çok çizim yaparsanız eliniz o kadar özgür hareket eder. Genel olarak portrelik tonlamamız bitti. Ben sadece yine farklılık görmeniz için 12B kalemim ile biraz daha koyu dokunuşlar yapacağım. Burada kirpikleri mesela daha koyu vurgulamak için 8B, 12B, 10B gibi kalemlerle çizebilirsiniz. Alt kirpiklerde çok bastırmıyorum. Şöyle biraz daha koyu girmek istediğim alanlara yine vurgular yapıyorum. Bakın fark ettiyseniz alın kısmına çok dokunmadım. Çünkü alın kısmı ışığı en çok alan alan olduğu için buraları olabildiğince aydınlık bıraktım. Tonlama aşamasını tamamladıktan sonra şu şekilde ince uçlu bir silgi ile dokunuşlar ile aydınlık yapmak istediğiniz alanları vurgulayabilirsiniz. Bu gözlerdeki aydınlıkları yine bu tarzda jel kalemler ile de verebiliyorsunuz ama ben kara kalemde genel olarak dışarıdan bir kalem kullanmayı sevmediğim için, onun formunu bozmayı sevmediğim için sadece silgiler ile aydınlık yapacağım yerleri belirlemesini yapıyorum. Ama sizler isterseniz bir jel kalem ile bu aydınlık vermek istediğiniz alanları netleştirebilirsiniz. Kara kalem portrede tonlama çalışmamızı tamamladık. Her zaman diyorum, tekrar diyeceğim. Ne kadar çok çizerseniz o kadar çok eliniz açılır.
Bol bol eskizler yapın, bol bol çizimler yapın. Öğrendiğiniz her aşamayı mutlaka farklı portrelerde deneyin. Son olarak imzamızı atıyoruz ve videomuzu tamamlıyoruz. Bu eğitim videosu sizin için faydalı olduysa kanalıma abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Yepyeni eğitim videoları sizleri bekliyor. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.